Anadolu topraklarında doğup büyümüş herkesin aidiyet duygusunun ismidir bin yetmiş bir. Dönüm noktası. bin yetmiş bir ruhunu yaşatmak için Anadolu topraklarının çiçeklerinden, kokularından faydalandık. Çok iradeli, güçlü, erkeksi bir koku arıyorsanız bin yetmiş bir size oldukça hitap ediyor. Malatya'nın kayısı çekirdeği, Malatya'nın yine kayısı çiçeği, Bursa'nın şeftali çiçeği, Konya'nın vişneleri, Kaz Dağları'nın kekiği, Mardin'in safranı, Halfeti'nin karagülü, Anadolu topraklarının daha nice muhteşem çiçeği bu şişede imza oluyor. Güçlü, iradeli, ben yürüdükçe arkamdan kokum gelsin, sözümün üstüne söz söylenmesin istiyorsanız eğer, muhteşem bir erkek parfümü tavsiyesinde bulunabilirim sizlere.